Altın Silsileden Cafer-i Sadık Kuddise Sirruhu Hazretleri. Ehli Beyt'ten olup on iki imamın altıncısı, Silsile-i Aliye'nin beşincisidir. Babası Muhammed Bakir, dedesinin dedesi Hazreti Ali radıyallahu anh'tır. Hicri seksen üç yılında Medine'de doğdu. yüz kırk sekizde orada vefat etti. İlim ve fazilette zamanının bir tanesi oldu. Din bilgilerinde olduğu gibi zamanının bütün fen ilimlerinde de söz sahibiydi. yedi yüz altmış beş yılında Medine'de vefat etti ve Baki kabristanına defnedildi. İmam-ı Cafer'in en meşhur talebesi olan İmam-ı Azam Ebu Hanife, Cafer-i Sadık'ın sohbetlerine iki sene devam ederek o gizli ve açık marifet kaynağından ilim ve evliyalık yolunda çok faydalandı. İmam-ı Azam onun huzurunda kavuştuğu yüksek mertebeleri anlatmak için o iki sene olmasaydı Numan helak olmuştu buyurdu. Cafer-i Sadık Kuddise Sirruhu Hazretlerinin oğluna vasiyeti. Ey oğlum! Kendi rızkına razı ol. Kendi rızkına razı olan kimseye muhtaç olmaz. Gözü başkasının malında olan fakir olarak ölür. Allahu Teala'nın taksim ettiği rızka razı olmayan, onu kaza ve kaderinde dilediğini yaratmakta töhmet altında tutmuştur. Kendi kusurlarını küçük gören, başkasının kusurlarını büyütmüş olur. Her zaman kendi kusurlarını büyük gör. Başkasının gizli bir şeyini açığa vuranın evindeki gizli şeyler herkesçe bilinir. Kardeşi için kuyu kazan, o kuyuya kendisi düşer. Ahmaklar arasında bulunan horlanır. Alimler arasında bulunan hürmet görür.